Nympeanın karanlık yüzü.
Selamlar.
Evet arkadaşlar, hazırsanız biraz siyasetten uzaklaşalım. Yeter. Kılıçdaroğlu da konuştuk. Erdoğan da konuştuk. Başlayalım.
Beyaz Kurt ben. Bugün herkesin
Abi Jeffrey Dahmer'e benziyorsun. Bas git lan.
çok beklediği ve neredeyse herkesin tanıdığı o yayıncıyı çok fena bir şekilde patlatacağız ki biliyorum bu video birazcık geç geldi. Çünkü editiyle vesaire uğraştık ve bu beklediğimizden biraz daha uzun sürdü. Ama olsun, zaten bu çok önemli değil. Önemli olan birazdan sizlere anlatacaklarım. Birkaç gündür nympeanın hakkında araştırma yapıyoruz. Konu hakkında adı geçen herkese de birebir konuşmamız var. Binlerce şey öğrendik. O yüzden eğer
Şu tweet'in linkini de atıyorum bu arada. Şunu da paylaşım yapmıyorsanız bile RT falan atarsınız.
ki nympeanın bu videoya dava açmak
Hadi bakalım. nympeanın.
herkese de birebir konuşmamız var.
nympeanın ablam.
Binlerce şey öğrendik. O yüzden eğer ki nympeanın bu videoya dava açmak isterse istediği gibi açabilir. Zaten hukuk okuyormuş. Ama sanırım uzaktan eğitimde falan okumuş. Çünkü yaptıkları şey bir hukukçuya yakışmıyor. Ve elimizde de öyle deliller var ki nympeanın bunu mahkeme karşısında açıklayabileceğini de sanmıyorum. O yüzden çok fazla uğraşmasın ya. Direkt olarak yayıncılığı bıraksın. Onun için de daha iyi olur zaten. İnsanlar birkaç güne unutur.
Oo.
Her zaman sistem böyle işliyor ya. Neyse, şimdi sözü Khal'a yani Efe'ye
Evet. Bunu Twitch'te şeyde anladık zaten. Bu Nympeanın için şey olacak. Aslında baktığınız zaman bir reklam. Bedava reklam olacak. Yani normalde ne olur? Yurt dışında vesaire cancel kültürü var ama yurt dışındaki cancel kültürü de biraz abartı mesela. Bunun bir ortası, bir dozajı lazım. Türkiye'de insanlar kötü bir şey yaptığı zaman daha çok destek alıyor biraz. Yani bu bit olaylarında bit mevzusu çıktığı zaman Twitch'te bit yapan, bit scam'i yapan yayıncılar, insanları dolandıran yayıncılar bir ay ara verip tekrar yayın açmaya devam etti mesela. Tam ters etki oldu. Aynen öyle. Daha fazla abone atıyorlar. Durumda dalga geçiyorlar falan yani. Çok rezil rüsva bir olaya dönüştü yani olay mesela.
bırakmak istiyorum. İkimizin bu videoda sizlere anlatacağı çok şey var.
Merhaba, ben Khal. Beyaz Kurt izliyorsanız beni zaten tanıyorsunuzdur. Kendi kanalımda ofansif eleştiri yapmayı bıraksam da internet suçlarına karşı savaşımız asla bitmedi.
Merhaba Khal.
Twitter ve Twitch'te aktif olarak savaşımız da devam ediyor. Sosyal medya mafyalarına ve pis işler döndüren içerik üreticilerine karşı durmaya arkadaşlarım ve ben devam ediyoruz. Bu yüzden bugün Beyaz Kurt'un videosundayım. Geçen gün bir mesaj aldım ve mesajı yazan çocuğun ismini tak diye tanıdım. Ririka, nympeanın yayınlarına çıkan ve psikolojik bazı sorunları olan obsesif bir takipçisi. Beni Charmquell'e ulaştırır mısınız dedi.
Abi chatte abartılı şeyler yazmazsanız sevinirim. Lütfen.
Sebebi de çok ünlü bir yayıncının döndürdüğü kirli işler olduğunu söyledi.
Yasak çünkü.
Allah Allah, hangi yayıncı acaba bu? Ben nympeanın yayınlarını sürekli takip etmediğim için olayları bilmiyordum. Fakat onun için edit yapan bir editör Freak Show, nympeanın ortamına dahil olduktan sonra öğrendiği tüm o kirli işleri teker teker anlattığı, nympeanın tarafından mağdur edilen herkesi derlediği bir video paylaşınca olaylar patladı. Üstüne ben de yaptığım araştırmalar ve nympeanın ve ekibi tarafından zorbalık gören konuşabildiğim herkesle konuşmam sonucunda hepinizin bunları öğrenmesini istedim. Sevgili nympeanın takipçileri, bu videodan sonra nympeanın insanları kullanmasına göz yumduğunuz ve bu kişiye clout verdiğiniz için çok pişman olacaksınız.
nympeanın tek içeriğini
Ya mesela Twitch'te benim anlamadığım şey yayın yapmak yasak mesela. Omegle yayını yapmak yasak Twitch'te. Çünkü insanların teknik olarak karşına rastgele birisi geliyor ve ne yapacağı belli değil karşındaki adamın. İşte ne bileyim, münasip olmayan bir yerini gösterebilir yayında vesaire vesaire. Ondan dolayı tek bildiğim kadarıyla ondan dolayı mesela Omegle yasak. Şimdi bu kadının yayınlarına baktığımız zaman teknik olarak Omegle'den farkı yok. Yani şu anda galiba öyle değil ama eski zamanlarında, ilk zamanlarında yayın yaptığı zaman bildiğin rastgele çekiyorlardı yukarı ve hatta birkaç tane öyle olay var. Birkaç tane öyle mevzu vukuatı var yani. Birisi garip hareketler yapmaya çalışıyor yayınında vesaire. Yani hani bence garip bir konsept bir kere baştan. Yani Twitch'te aslında normalde yasak olan bir konsept. Omegle yasak çünkü ne farkı var ki bunun Omegle'den? Tanımadığın random insanları çekiyorsun falan.
Ya kendisini simpleyen ucubeleri ya da alay etmeye müsait zayıf insanları yayına çıkarıp freak show yapmak olduğunu zaten biliyorsunuz. Yani hanımefendinin tek meziyeti insanları kullanmak. Ama insanları kullanışı göründüğünden çok daha rahatsız edici bir seviyede. İlk olarak bu mesajı Khal'a yazan kişiden, yani Ririka'dan bahsetmemiz gerekiyor. Ririka'nın psikolojik bir sorun olacak seviyede nympea'ya takıntısı bulunuyordu. Öyle ki nympe'a onunla buluşmazsa kendine zarar vereceğini söylüyor. Hatta gerçekten de kendini kesip fotoğraflar paylaşıyordu. Hatta ve hatta bir canlı yayında Ririka, nympe'a ile buluşmak için İzmir'de bir otelde kalırken yayınında ağlamaya başlayıp kendine zarar vereceğini söylediğinde ailesi durumdan endişe
Nympea'nın en iyi şeyi budur şu arada. Spor yapın kardeşim. En iyi Nympe'a videosudur.
2021 yılına hala daha kadınları bu şekilde şey yapmaya çalışıyor.
Bunu izleyelim bir önce. Bu arada ya Allah kahretmesin, Twitch'te Twitch'e giriyorum ve önerilen kanallarda full bu tarzda yayıncılar çıkıyor. Yani Twitch bunu bilerek yapıyor. Twitch bunu bilerek yapıyor. Tamamen bilerek yapıyor. Önerilen kanallarda bu tarz yayıncılar çıkıyor. Tarzın ne olduğunu söylemedim. Bu tarz yayıncılar çıkıyor. Ben de çıkmıyor. Hayır, yeni bir hesap açıp da denedim ben bunu. 01 hesap açtım. 0 yeni açtığım hesapta da aynı şey. Benim izlediğim şeylerle alakası yok. Hiç izlenmemiş içeriklerde Twitch bunu öneriyor. Bu çoğu platformda böyle bu arada. TikTok'ta da böyle. Bilerek yapılıyor bunlar.
Yeşiltaş. 20 yaşındayım.
Geliyor.
Hayattaki tek gayem spor yapmak. Buradan siz arkadaşlara sesleniyorum. Böyle amcıkları izlemek yerine spor yapın kardeşim.
Abim yok.
<laughs> Neyse, videoya devam edelim. Videoyu böldüm. Biraz geri alacağım o yüzden. <clears throat>
Buluşmazsa kendine zarar vereceğini söylüyor. Hatta gerçekten de kendini kesip fotoğraflar paylaşıyordu. Hatta ve hatta bir canlı yayında Ririka, nympean'a ile buluşmak için İzmir'de bir otelde kalırken yayınında ağlamaya başlayıp kendine zarar vereceğini söylediğinde ailesi durumdan endişelenip otel odasına ambulans göndermişti.
Baban endişelendiği için, senden haber alamadığı için sana bakmak için geldi.
Ve bu sırada nympean'a ne yaptı biliyor musunuz? Çocuğun mikrofonunu kapatmak yerine Ririka ile sağlık personelinin konuşmasını birebir yayınına verdi. Ki biliyorsunuz hasta ve doktor ilişkisi yeminle korunan bir şeydir.
Oha! Bak ben bunu bilmiyordum ha.
Bu durumda olması gereken şey Ririka'nın yayınlara çıkmayı bırakıp psikoterapi görmesiydi. Ama nympeana'nın derdi elbette Ririka'nın sağlığı değil, clout'tı, prim yapmaktı. Dolayısıyla Ririka'nın terapi gördüğü süreçte bile kendisini yayınlarına çıkarmaya devam etti. Ona sürekli olarak şunu yap, bunu yap diye kukla gibi yönetmeye devam etti. Bütün bunlar yetmezmiş gibi sürekli olarak Ririka ile olan özel konuşmalarını yayına verip onunla alay ediyordu. Ve yayına aldığı diğer tiplerin de sürekli Ririka'ya zorbalık yapmasına, sen manyaksın, ruh hastasısın, deli hastanesine kapatılmalısın demelerine göz yumuyordu. Gelinen son noktada ise Ririka'nın bazı özel fotoğraflarını ifşaladı. Patolojik vaka durumundaki birine ne kadar zarar verilebilirse o kadar zarar verdi. Bu arada Ririka'ya patolojik vaka dememin sebebi onu aşağılamak falan değil. Çünkü ben gerçekten de psikolojik sorunları olan birisini böyle aşağılayacak değilim. Ben obsesyonundan kurtulması için Ririka'nın artık uyanması
Ban yiyecek sebebi yok. Milleti zorbalamak taciz ortada değil. Kamuoyu oluşmadan olmaz ki. Nympea'nın bazı yayınlarını bayağı oturup izledim. Ve yayınında ban yiyecek birden fazla olay var. Yani bazı kişilerin garip konuşmalarından dolayı da olabilir. Garip hareketlerden dolayı da ban yiyecek zibilyon tane sebebi var. Aslında normal şartlarda. İzledim yani, kendim de biliyorum. Hani izlediğim için de söyleyebiliyorum. Yani bilmiyorum, belki ben yapsam hani aynı şeyi ban yerim. Diyorum ya, teknik olarak yaptığı şey Omegle yayınından farklı bir şey değil. Twitch'te Omegle yayını yapmak yasak.
çıkarma mevzusu da var. Örneğin iddiasına göre Soner engelli bir kardeşimiz ve kendi haline Twitch yayını yaparken nympeana'nın kendisi gelip Soner'e seni ünlü edelim mi diyor ve yayınlarına Soner'i davet etmeye başlıyor. Sürekli olarak Soner'e rahatsız edici sorular sorup adamı küçük düşürüyorlar. Tabii ki kitleden linç yememek için de adamdan engelli olduğunu saklamasını istiyorlar. Soner Twitch'ten ban yedikten sonra bir daha da yayınları almıyorlar. Daha doğrusu alamıyorlar. Soner hakkında kesin %100 bir bilgimiz yok ama hakkında kesin bir bilgimiz olan Berkay var. O da engelli bir dostumuz ama onun banlanmasına sebep olan kişi nympeana'nın ta kendisi. Berkay'a
Burada engelli birisini yayınına çıkartmaması lazım. Çünkü insanlar chatinde de ben de izledim. Dalga da geçiyor, şey de yapıyor. Çıkartmaması lazım.
chatte homofobik bir şeyler yazdıracağız. Homofobik bir şey yazarsa direkt rapor edin. Tanıdık geldi mi nympeana'ya?
Nympea'ya 3-5 izlenme için
Hayır şey bir de yani bilmiyorum engeline, bildiğim kadarıyla zihinsel engelli. Yani hani sağ solu belli olmaz, anlıyor musun? Çıkartmaması lazım. Kendisi için de iyi değil. Engelli birey için de iyi değil. İki türlü de iyi bir şey değil yani.
onca insanı kullandığı yetmiyormuş gibi daha yakın zamana kadar Charmquell'in de şikayetçi olduğu ve TEM'in yani terörle mücadelenin aktif olarak peşlerinde olduğu sosyal medya mafyalarından biri olmuş. Biliyorsunuz ki hiçbir verimiz güvende değil dostlar. Bizi rahatsız etmek isteyen 15 yaşında yumurcaklar sızan datalarımızı kullanarak bizi tehdit ediyorlar. Hatta bazıları bu suçu abartıp sahte ihbarlarla evimize polis falan gönderiyor. Ben de diğer influencer arkadaşlarım da büyük yayıncılar, YouTuber'lar da bu yumurcaklarla defalarca karşılaştık. Peki nympeanın ve ekibinin o yumurcaklardan olduğunu söylesem inanır mıydınız? İddiaya göre Ririka canlı yayınlara çıkmak istemediğini söylemiş. Bu adamlar da Ririka'nın evine sahte canlı bomba ihbarı göndermişler. Ama adresi yanlış yazdıkları için karşı daireye gitmiş polis. Ririka'nın iddiası bu. Fakat kayıt alınan asıl bomba olay nympeanın ekibinden Nargileci Berke ve kankilerinin yaptıkları. Bu nargileci ucubesi ve birkaç kişi daha güya eğlenmek için eskiden nympeanın yayınlarına katılan bir arkadaşı bildiğiniz istismar ediyorlar. Önce Ririka'nın evine polis gönderdik, dövdürdük diye korkutuyorlar. Annesini telefondan aramakla tehdit ediyorlar. Çocuk yeterince korkup kıvama geldikten sonra da çocuğa iğrenç şeyler yaptırıp üstüne bir de soyunduruyorlar. Ki Discord'larındaki herkes de bunun farkında ve bu istismar suçunun üstüne
Ne?
herkes de bunun farkında.
İstismar olaylarından sonra belki özel odanın yayına çıkartıyor. Nargileci zaten affetmeyeceğini söylüyor. Günler sonra nargileci falan, o kadar lore'a hakim değilim ben. Günler sonra sunucuda nargilecinin sözde banını açıyor. Bu kısımda nargileciyi affetmeyeceği düşündüğünü söyleyip izleyicilerle oynadığı ses kayıtları var yayından ama maalesef malum tavuk videoda didik didik ihtar atılacak yer aradığı için bu ses kaydını kullanmama kararı aldım. Kesit halinde YouTube'da varsa izleyebilirsiniz demiş.
Ve bu istismar suçunun üstüne nargileciye 2 günlük göstermelik bir ban atıp sonra tekrar sunucuya alıyorlar ve moderatörler istismar olayını kaliteli bir 30 dakikaydı diye dalga geçerek geçiştiriyorlar. İstismar edilen kardeşimizin adli dengesi yerinde değil ve ilaç kullanıyor. Botlar aracılığıyla milletin telefon numarasını bulduğunu kabul ediyor. Ve bu suçları işleyen tek kişi elbette nargileci değil. Baş aktör her zamanki gibi nympeanın kendisi. Nympean işlenen suçlarda hep azmettirici. Etrafındaki insanları hep kukla olarak kullanıyor. Adres bulma, TC kimlik bulma gibi işleri etrafındaki insanlara, moderatörlerine vesaire yaptırıyor. Şimdi uğraştığı insanlara gelelim. nympeanın eski sevgilisi Kerem'le tanışın. Kendisi eskiden de nympeanın ekibindeydi ve yayınlarına da katılıyordu. Fakat bir aldatılma mevzusu oldu ve ekipten de nympean'dan da ayrıldı. Ve bilin bakalım ne oldu? Kerem kendi yolunu izlemek için kendi Twitch kanalını açtıktan sonra Nympean Kerem'in hesaplarına takipçi ve yorum botları bastı. Ardından da adamı spamlattırıp hesaplarını kapattırdı.
Aha.
Ama yeter mi? Yetmez. Kerem'in evine sahte bir canlı bomba ihbarı geldi. Canlı bombaya inanıp gidecek
Aa, bak bir yere kadar tamam, Twitch hesabını falan kapattırıyorsun da evine niye polis göndertiyorsun ya?
Mi sence? Aile içi şiddet falan mı deseydik? Sözleri tanıdık geldi mi nympea'ya? Ha burada da bitmedi dostlar, merak etmeyin. nympea'nın uğraştığı tek kişi Kerem değil. Onun yayınlarına uzun süre boyunca çıkmış ve hepinizin tanıdığı isimler de var sırada. Hakkı ve Ronaldo Efe.
Nympea ve ekibinin sahte telif atmaları yüzünden bu ifşaları ortaya çıkaran editör Freak Show'un kanalı kapatıldı. Çünkü Hakkı'nın iddialarına göre bu ifşaların ortaya çıkacağını duyduğu anda nympea'ya tutuştu ve engel olmaya çalıştı. Telifleri attırdıkları kişi ise Hakkı'ydı. nympea'nın kesit kanalında Hakkı'nın ağladığı bir video var ve Hakkı bu videonun kaldırılmasını istiyor. Nympea'ya da buna gelip eğer sen sahte telif atıp Freak Show'un kanalını kapattırırsan biz de senin ağladığın kesidi kaldırırız diye teklif veriyor. Hakkı da bunu kabul ediyor ve Freak Show'un kanalını sahte telifle kapattırıyor. Freak Show ise durmuyor ve yeni bir kanaldan bu ifşayı paylaşıyor. Ama Hakkı'nın tek iddiası bu da değil. Hakkı artık yayınlara çıkmak istemediğini söylediği anda tehdit yağdırmaya başlıyorlar. Yine evine canlı bomba ihbarı gönderiyorlar, instasını kapattırıyorlar.
Oğlum bu nasıl bir karışık hikaye ya? Ne kadar karışık bir hikaye ya. Bir şey çıkacağını tahmin ediyordum zaten de. Bu kadar sıkıntılı şeyler çıkacağını vallahi tahmin etmiyordum ya.
Twitch'ten banlatmaya çalışıyorlar. Bir TikTok videosundaki yüzünü çıplak bir fotoğrafa photoshoplayıp annesini atıyorlar. Ardından çocuğun annesini arayıp çocuğunuz pedofili, tecavüzcü, küçük kızlara çıplak fotoğraflar atıyor ve bunun gibi bazı iftiralar atıyorlar. Hakkı'nın iddiaları böyle.
Ne yaptılar sana?
İki defa polis gönderdiler. Sırf yayınlara çıkmak istemiyorum dedim diye.
İki defa polis gönderttiler. Ne sebebiyle?
İkincisinde bizim evde bomba varmış.
Neden polis göndertmişti sana?
Sadece yayınlara çıkmayacağımı.
Ve buna benzer şeyler Efe'nin yani Ronaldo'nun da başına geliyor. Efe'nin iddiasına göre nympea'nın Efe ile yaptığı yayınlar minimum 5-6 bin izleniyorken Efe ekipten çıktığında izlenmeleri binlere düşüyor. nympea'nın izlenmeleri düşmüşken Efe yayın açtığında ise izlenmeleri 1000-2000'leri görüyormuş. Ve ne hikmetse o sırada Efe'nin Twitch'ine de Instagram'ına da sürekli olarak izlenme ve takip botları yağıyor. Ve report yağmuruna tutup Efe'yi de bir şekilde Twitch'ten banlatmayı başarıyorlar. Bunun üzerine Ronaldo Efe'den çok büyük bir iddia geliyor. Nympea'ya bir
Bu ne çekememezlik be kardeşim ya. Ne çekememezlik. Keşke daha serbest olsa konuşmak.
sponsorluk alıyor ve bu sponsor kendisine insanlara çekilişe dağıtması için ekstra para veriyor. Fakat nympea'ya insanlara dağıtması gereken parayı da kendisine alıyor.
İmamoğlu'nun açıklamasına bakarız kardeşim sonra, dur.
Üstelik bu sponsorluğu ayarlayanlar da buna göz yumuyor. Efe'nin iddiası böyle.
Şimdi birader bu kızın benimle yaptığı yayınlar minimum 5000-6000 izleniyordu. Tamam mı? 18 bin 20 bin lira görmüşlüğü var. Ben ekipten çıktığımda bir anda izlenmeleri binlere düştü. Deniz'in izlenmeleri 5000'den binlere düşünce ve ben de yani yayın açıyorum. Daha açtığım ilk yayın 1200-1300'leri görmüştü. Ki Deniz hani o zamanlar hani o izlenmeleri düşmüştü. Bana full zaten beni saldırı yapıyorlardı.
Twitch'ten işte takip botları, Instagram'dan botlar, işte hani böyle hesabımı falan kapatmalar başladı. Çok uğraşmadım, ben takmadım, yoluma devam ettim. Report spam yaptılar bir şekilde ve hani banlattılar. Banlandığımdan beri ne yayın açmayı denedim, ne ben ifşalamaya çalıştım, hiçbir şey yapmadım. Ben tamamıyla kendi hayatımı hani idame ettirip hani kendime başka bir çizgi çekip o yönden ilerlemeye çalıştım. Bu konulara hiç girmedim. Bunların ekip yani şey yönetim ekibinden alınmış SS'lerim de var. Bizzat hani reportlattığını dair. Bayağı hani böyle ekip biçiminde beni reportlattılar ve bu şekilde banlattılar.
Örgüt yani.
Perma. İşte hani izlenmeleri düşünce benim izlenmelerim de onunkiyle neredeyse aynı olunca tabii yediremeyince report spamla banlattılar beni de bu şekilde.
Nympea'nın yapabileceği savunmalar belliydi ve dün bir açıklama videosu da attı. Özetle kızın
Aa, açıklama videosu mu atmış? 26 dakika. <laughs> Allah Allah.
savunması hepsi benim simpim, beni elde edemedikleri için kuduruyorlar ve iftira atıyorlar. Nympean ile ilgili iddiaları olan insanlar sadece Ririka gibi patolojik vakalar ya da engelli arkadaşları olsa neyse de Efe de mi yalancı? Kerem de mi seni elde edemediği için bunları söyledi? Adam sevgilin de lan senin. Nympea'nın böyle bol keseden sallayıp ellerinde kanıt yok
Ya tabii canım, bazı şeyleri yapması lazım. İzlenme önemli.
demesi blöf dostlar. Elimizde nympeanın isteğiyle Kerem'e sahte bomba ihbarı gönderildiğinin de kanıtı var. Millete bot atıp hesaplarını kapattırdığının da kanıtı var. Ama kişisel verileri koruma kanunundan dolayı özel yazışmaları gösteremiyoruz. Nympean da buna güvendiği için kanıtları yok, iftira davası açacağım diyor. Bu videodan sonra da muhtemelen isim karalama ya da iftira gibi suçlardan bizi davayla tehdit edecek. Aç, dava aç. Gerçekten bu bir blöf değil ya da meydan okuma da değil.
Oo.
Dava aç bize. Aslanlar gibi o davaya gelip yanımızda da Kerem başta olmak üzere mağdur ettiğiniz herkesi şahit olarak getireceğiz. Bizim bu videoda kişisel verilerin koruma kanunundan dolayı gösteremediğimiz özel yazışmaların hepsini o gün o davada hakimin önüne dökeceğiz.
Mahkemede gösterilir.
O özel yazışmalarda ne pis işler döndürdüğünü ve ne suçlar işlettiğini de görmüş olacağız sevgili dostum. Bu durumda tek savunması ben panelci değilim, ben kimseyi tehdit ettirmiyorum olacak. Ama böyle kaçarak kurtulamazsın sevgili nympean. Çünkü suçları bizzat işleyen sen değilsin. Yani panelleri falan muhtemelen sen yönetmiyorsun ama azmettirici sensin. Panelci, botçu moderatörlerini kullanıp onlara emirler yağdıran, onlara bu suçları işlettiren sensin. Yani tüm bu suçların arkasındaki beyin sensin zaten. İnsanları kukla gibi kullanıyorsun ve gözünü öyle karartmışsın ki onlara suç da işlettiriyorsun. Ki yaptığın açıklamada da hiçbir suçunu reddedemedin. Bu suçları işlemedim ya da azmettirmedim demedin. Hepsini kabul ettin aslında ama okları başka yönlere döndürerek suçu bu işledi, suçu şu işledi diyerek paçayı sıvırmaya çalıştın.
Bu foto niye don?
Yemezler. Ha seni tehdit edenlerden falan da değiliz, haberin olsun.
Öyle gerekiyor.
Bizim ne panellerle işimiz olur ne illegal işlerle işimiz olur. Biz sen değiliz yani. Bizim amacımız sadece izleyicileri bilinçlendirmek ve kamuoyu oluşturmak. Bir de senin birkaç tane panelciyi, botçuyu elinde kukla gibi oynattığını, ne suçlarda azmettirici olduğunu insanların bilmesi. Yoksa karşılarında suç işlediğin insanlar sana dava açmak için hazırlar zaten. Peki sonuçta ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? nympean kendini savunamayacak, davada açamayacak, yayına çıkıp benim çok üstüme geliniyor ya hı diye ağlayacak.
Tam olarak böyle olacak ya. Tam olarak böyle olacak. Ağlayacak ya.
Chat'te de kalp falan atacaklar değil mi? Abla ağlama. Abla ağlama. Şeyde de aynı mevzu. Bitçilerde de aynı mevzu. Bakayım. Herif milleti dolandırmış. Bedava para var diye atlamış. Bir ay yayın açmıyor. 30 gün kafa tatili. Tatil keyfi. Çaldığı paralarla. Ondan sonra bir ay sonra geliyor, yayın açıyor. Arkadaşlar burası benim ekmek teknem. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Kusura bakmayın. Chat'te de herkes kalp atıyor böyle. Arkandayız abi. De, taşak falan geçiyorlar. Abi bu ayki Spotify paranı benden almasan olur mu falan. Durumu dalgaya da alıyorlar. Ondan sonra insanlar bu adamlara abone olmaya da devam ediyor. Bit atmaya da devam ediyor. Vallahi ya.
Bunlar öğrendiklerimizin yarısı falan arkadaşlar. KVKK'dan dolayı dile getiremediğimiz, SS'leriyle sizlere gösteremediğimiz o kadar fazla şey var ki eminim bunlar bile buzdağının görünen yüzü. Kim bilir arkada daha neler neler oldu. Kimler tehdit edildi, kimler mağdur edildi. İşte pişman olacaksınız dememizin sebebi buydu sevgili izleyiciler. Tek içeriği zayıf insanları yayına alıp onları ezerek freak show yapmak
Geçen bir OnlyFans'çı ile dramaya girmişti. <laughs> La OnlyFans'çı, yemin ediyorum gururlu. Yani şimdi şu an bahsedilen izlediğimiz videoda eve sahte ihbarla polis gönderme var. Taciz var. Zorbalık var. Her türlü şey var. Yani OnlyFans açıp çıplaklık göstermek şu an bahsedilen iddiaların yanında iddia da değil. Hani kanıtları var ama şeyden dolayı, KVK'dan dolayı gösteremiyor dediklerini söylüyorlar. Yanında iyi kalıyor ya. OnlyFans açmak ne ki, açın abi, gösterin memenizi, ne olacak? OnlyFans açın abi. Ne diyordu? Geri alacağım azıcık.
oldu. Kimler eminim bunlar bile buz dediğimiz, SS'leriyle sizlere gösteremediğimiz o kadar fazla şey var ki eminim bunlar bile buzdağının görünen yüzü. Kim bilir arkada daha neler neler oldu. Kimler tehdit edildi, kimler mağdur edildi. İşte pişman olacaksınız dememizin sebebi buydu sevgili izleyiciler.
İzlemedim Reytencil.
Tek içeriği zayıf insanları yayına alıp onları ezerek freak show yapmak olan bir kişi gerçek hayatta da ancak böyle birisi olabilir. Böyle birinin etrafına topladığı ekibi de anca böyle suçlular olabilir. Sizlere sistemimiz bu yüzdendir sevgili 9P izleyicileri. Bu kızın canlı yayınlarına aldığı zayıf insanları sırf 3-5 izlenme için ezildiğini göre göre bu kıza platform vermeye devam ettiniz. Obsesyonu yüzünden kendine zarar verme eğilimi olan Ririka'ya da deli deyip küfreden
Tezek kokuyorum. Üçüncü ayını kutlamış. Teşekkür ederim. Hoş geldin.
de sizlerdeniz. Yayınında açık açık Atatürk düşmanlığı yapan ucubeleri almasına rağmen
Oo, böyle bir şey de mi var ya?
desteklemeye devam eden sizlerdiniz. Ama elbette her hatadan dönülebilir. Şimdi nympeanın yaptıkları ortaya çıktıysa günü geldiğinde hiç beklemediğiniz başka bir influencer'ın da pislikleri ortaya çıkabilir.
Bu süreçte kimlerin kimlerin bu işten gayet haberdar olup da göt korkusundan gıkını çıkartamadığını öğrendik. Bizim bile o kadar uzun sürede saygı duyduğumuz insanların kamera önünde kahramancılık oynarken bu yaşananlara seyirci kalmayı tercih ettiğini öğrendik. Sizden iki ricamız var. Birincisi, dediğimiz gibi hiç kimsenin verileri güvende değil. Artık okulunuzda sizden nefret
Ee,
Eden 10 yaşındaki Mehmet de internetten çok kolay bir şekilde TC kimlik numaranız, adresiniz gibi özel bilgilerinize ulaşıp sizi tehdit edebiliyor.
Neyse abi.
Ama işte bilincinde olmanız gereken şey bu. Sizi adresinizle tehdit eden ekranın başındaki o korkutucu kişi 10 yaşındaki Mehmet. Bu kardeşimize kamera açtırıp istismar eden ucube aha bu zargana. Milletin evine sahte bomba ihbarı attıran nympea'da aha bu pick me girl. Klavye başından panelcilik yapıp sizi şahsi bilgilerinizle tehdit eden bu tarz insanlar sizi korkutmak ve meşgul etmek dışında size hiçbir zarar veremez. Gerçekten bir suçlu olmadığınız sürece kılınıza zarar gelmez. Boşuna korkmayın bunlardan dostlarım. Ha gerçekten istismar suçu işleyen nargileci ve diğer nympea modları ve azmettirici başrol nympea. Siz suçlarınızın cezasını elbet Türk yargısı karşısında ödeyeceksiniz. Buna
İnşallah. İnşallah. Ha, yani Twitch'ten ban yemezler muhtemelen. Çünkü Twitch'te böyle şeyler ban... Yani normalde ban sebebi de işte ban yemez. <laughs> Muhtemelen Twitch'ten ban yemez. Ama yani çünkü bahsedilen şeyler işte çıplaklık olsun, taciz var, bilmem ne, zorbalık, her türlü garip kureba işler var. Bunlar mahkemede olur ya. Yani bunlar harbi suç yani. Farklı artık yani. Bakalım. Bir de avukatmış, bilmiyorum onu.
inanıyoruz. Siz sevgili izleyicilerden ikinci ricamız
Ya evet, Türk yargısı bence de çok başarılı değil de. Yani videoda izlediğimiz bahsedilen şeyler çok normal şeyler değil arkadaşlar. Bir hakaret suçu falan veya ne bileyim ya gerçi evet Türkiye'de adam öldüren de serbest kalıyor falan filan biliyoruz da. Ya en azından gitsin bir uğraşsın, anlıyor musun? İfade versin, uğraşsın. O bile yeterli değil ama işte.
da sevseniz de sevmeseniz de hiçbir influencer'a bağlanmayın ve %100 güvenmeyin. Böyle insanlara platform
Ne para cezası olur, bir şey olur. Yani ya keşke hapis cezası. Yani normalde buradaki suçlar normalde hapis. Hapis suçları yıl olarak söyleyemem. Bilmiyorum ama yani hapis suçu alınması gereken yerler var burada. Yani ama nasıl olur bilmiyorum.
vermeyin, prim vermeyin. Siz elinize patlamış mısırınızı alıp freak show izleyeceksiniz, eğleneceksiniz diye bu gibi toksik ortamlarda yapılan pislikleri görmezden gelmeyin. Bu da hepinize bir ders olsun. Bu hareketi başlattığı ve araştırmamda bana yardımcı olduğu için Freak Show'a tüm izleyiciler adına teşekkürler. Khal ve Beyaz Kurt'u izlediniz. Kendinize iyi bakın.
Güzel.
Çok pişmanım. O ekibe girdiğim günden beri, o kızla tanıştığım günden beri ben çünkü çok zarar gördüm bu ekibe girdikten sonra. Artık zarar görmek istemiyorum.
Bu olayları başlatan, ateşleyen kişi olarak ellerine sağlık. Bazı görseller sansürlendi. Nympeanın açıklamasını karşı yargılanan video eklendi. Editiyle biraz daha derken en iyi hali sizlere sunmak istedik. Çok beklettik ama hepiniz konuyu anlayabilmesi için. <clears throat> Bu da farklı bir olay arkadaşlar. Türkiye gündeminden kaçalım dedik de bu da daha iğrenç bir olaymış ya. Türkiye gündeminden kaçıp azıcık dramaya bakalım dedik. Burası Türkiye gündeminden daha iğrenç bir dramaymış gerçekten. Only in Konya. Beyaz Kurt'la Khal kardeşimi tebrik ediyorum. Ellerinize sağlık.